Şurada içeri giden dallar var. Onları mecburen kesiyorum. Haydi. Bunu kalın bir dal kestik. Şu şekilde. Bu büyük bir ağaç artık. Seneye bunların uçlarındaki fazlalıkları, çatallanmaları almak için merdiven yapmam lazım. Merdivene ihtiyaç olacak. Çünkü bir müddet sonra ağacınız yukarı büyümeyi de durduracak arkadaşlar. Yanlara doğru gidecek. Bunlar daha biraz daha yukarıya gitmek istiyorlar. Gitsinler, gökyüzü geniş. Şu ağaç çok değişik bir ağaç. Ferragnes ağacı. Şimdi şu şekilde baktığınız zaman dallar birbirine yakın gibi gözüküyor ama şu şekilde geldiğiniz zaman aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bakış açısı da telefonla çektiğim için sizi yanıltıyor olabilir. Çok dar gibi gözükebilir. Değil mesela telefonun yönünü değiştirdiğim zaman siz de daha iyi göreceksiniz. Ağaçlar birbirini çok fazla sıkmıyorlar. Mesela ben zaten sıkmalarına izin vermiyorum. Şurada bak çok yakın gelmiş bir ağaç var. Neredeyse sürtüyor birbirine. Bu sürttükçe yarın birbirinin meyvesini düşürecek. Ne bileyim yaralayacak. Hiç ona müsaade etmeden kesiyoruz. Alırken de bir yerlere sürttürmeden dikkatli bir şekilde şu şekilde. Aynen. Şu da var. Sizin yani benim bahsetmeyi unuttuğum veya sizin bahsetmemi istediğiniz bir konu varsa ulaşın, bir şekilde yazın. Ben o konularda da yardımcı olayım. Eğer yaptıysam, biliyorsam, bilmiyorsam bilmiyorum derim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Ama ben bademcilerin yaşadığı sorunun %90'ını burada yaşamışımdır.
Onun için muhtemelen o sorunlar benim de başımdan geçmiştir. Eğer ne iş yapmak istiyorsanız şunu söyleyeyim. Burası 4,5'a 4,5 arası. Şu diğer boş sınırda şurası 4 metre. Diğer komşu sınırımla ağacımın arası 4 metre. Ama kendi araları 4,5 metre. Hem şöyle hem şu şekilde 4,5 diktim. Ama traktör tek sıra gidebiliyor içinden. O da zor. Meyveler olduğu zaman yazın ağaçlar yana daha da çok açılıyor. O zaman hiç traktör kullanamıyorum içinde. Şu bir ferragnes ağacımız. Aynen. Şu şekilde dibinden bir tane sürgün vermiş. Sürgün istemediğimiz bir şeydi. Onu hemen alıyoruz. Ağacınızı budarken zaten ilk önce sürgünlere dikkat edin. Sürgünü alın. Daha sonra testereyle kesilecek olanları kesin. En sonunda makasla işi bitirin yani. Şu uçtaki kuru meyveler alınacak arkadaşlar. Şu anda bugün yetiştiremeyebilirim. Onlar alınacak. Muhtemelen onların içerisinde iç kurdu vardır. Bir denesek olur aslında bir tanesini alıp. Şunu düşürelim. Ben burada bir taş toplaması yaptım. Bahçede taş kalmadı. Dur. Vay. Arkadaşlar iştecik. Görüküyor mu acaba? İç kurdu. Suyu çıktı. Evet, iç kurdum var. Yani onları toplamak gerekiyor. Yani imha edin derken yakın demiyorum hani ama kırıp ezin bir şekilde yakmak, içindeki şey canlı. Canlı canlı yakmak olmaz. Ama kendiniz yakmanın dışında bir çözüm bulun. Şunu da işte domuz amcalar bunu da kırmış. Bunları alalım. Arkadaşlar bu sene buradan 734 kilo kuru meyve aldık dedik ya. O 734 kilo ürünün 700 kilosunu ben sattım. 3-4 yere paylaştırdım. Ama seneye nasıl olur bilmiyorum artık. Yine aynı şekilde verebilirim ama satış konusunda birazcık bademde sorun var. Bunu her üreticiler yaşamıştır, biliyorlardır. Evet arkadaşlar, şurası bakın ayrılmış. Şu şekilde ayrılmış.
Ben bu şimdi bu şekilde koymak olmaz. Mecburen bir gerisinden keseceğiz. Ne olmuş bu ağaçlara böyle ya? Ne geçmiş üstünden? Heh, şurada çok eskiden bir örnek var. Onu da göstereyim. <laughs> Bakın şurada şey yapmışım. Daha öncesinden ben bu dalı kesmişim kalınken. Hemen tut değil bu tutkalı, ağaç tutkalına sürmüşüm. Ağaç onu kendisi kapatmış, bir şeyler yapmış, tamirini etmiş. Bir zararı da olmamış yani. Ama bu ağaca bir şeyler çıkmış. Şuralar hep çamur. Ayak izi gibi. İnşallah tahmin ettiğim şey değildir. Ağacın başına da çıkmaya başladılarsa işimiz zor. Al işte bak şurada da tutkal sürmüşüm. Çünkü dedim ya, şekil budamasını ben 3 yaşından sonra yaptım burada. Kalın dal kesmek zorunda kaldım. Belki o dal o kadar büyütmeseydim ağacım diğer dallarını daha fazla büyütecekti. Yani ondan sonra akıllandık ama birazcık geç. Aynı hatalara siz düşmeyin. Ağacınızın her yıl küçükken, meyvedeyken ilk 3 yılında her yıl şekil budamasını yapın. Satış konusunda değiniyordum. İç olarak satmayı düşünüyorum artık. Onun için de en gösterişli meyve Bertina'dır. İç gösterişi çok şahane. O yüzden diğer bahçeyi Bertina'ya çevireceğim. Bu sene ürünlerimin hepsini, tamamını 25 liradan verdim ben. Biraz pahalı bulanlar oldu. İşte yurt dışından daha uyguna badem geliyormuş falan filan. Arkadaş yurt dışını ben gitmedim, görmedim. Ama bizim buradaki maliyetlerimiz birazcık fazla. Onun için 25 lira, önümüzdeki yıl 30 lira gibi bir şey olacağını tahmin ediyorum. Verdiğim yerlerde 35 liradan veriyorlardı. Ama onlar da sattı. Ben de sattım. Yani badem belki insanlara pahalı gibi gelebiliyor ama yani üretimi zor arkadaşlar, görüyorsunuz, içinden çıkmak gerekmiyor. Girdiler pahalı, ilaçlar pahalı. Ondan sonra her yıl meyve olup olmayacağı belli değil. Soğuk uğrarsa hiç alamıyoruz. Şurada bir tane dalımız daha var. Bu ağaç da birazcık fazla dallanmış.
Buradakiler neyse de diğer taraftaki bademlerin budaması biraz zor olacak. Onlar çekirdekten geçti. Çok fazla sürgün veriyorlar. Çünkü yeşilken topladığım için tamamen kendini toparlamış bir vaziyette dala gidiyorlar. Çok dal veriyorlar o zaman. Yeşil topluyorum onları. Piyasada hiç yeşil badem, taze badem kalmamışken biz piyasaya yeşil bademi öyle sürüyoruz. Çünkü burası 1450 rakımda. Geç uyanıyor. Geç uyandığı için de tamamen piyasadakiler bittiği zaman benimkiler çıkıyor. Yeşil olarak. Zamanlama müthiş. <laughs> Şurada birazcık kalabalık dal var, kabul ediyorum. Ama hangisini keselim? Şu. Yukarısında güzel meyve gözü var. Arkadaşlar bir şeye uğramazlarsa bu sene güzel meyve gözü var. Ama şurada da bir dal keseceğiz. İlk önce şurayı bitirelim. İlk yıl buraya meyve oluştuğunda acemiyim bilmiyorum. Bakla zırnı böceklerini gördüm. Dedim aha bizim çiçekleri bunlar tozluyor galiba. İlk önce öyle zannettim. Sonra bir araştırdım. Meğerse <laughs> çiçeklerin anasını ağla diyorlarmış. Ondan sonraki yıllarda da rövanşını aldık. Biz onların anasını ağla diyoruz artık. Arkadaşlar buranın toprak işlemesinde ben Kasım ayıydı sanırım. Bir toprak sürümü yaptım. Geçen yıl hayvan gübresi vardı burada, koyun gübresi. Onları karıştırdık. 2 yılda bir hayvan gübresi veriyorum. Önümüzdeki yılda bir hayvan gübresi verilecek. Onun için toprağımız çok kaba. İşlemesini yaptık. Şimdi bir de Nisan ayında çünkü çok otlanır, aşırı otlanır.
Nisan ayı içerisinde bir sürüm daha yapılır. Ondan sonra toprak işleme işine ara veririm. Çünkü çok kurak gidecek. Siz de gördünüz bu yıl. Çok kurak gidecek. Sürdükçe toprağımız nem kaybediyor. Ha derler iki sürüm bir su derler ama o ne için dediklerini ben anlayamadım. Sürünce toprak daha da kuruyor. O yüzden ellemiyorum. En son işlemesini Nisan ayında çiçeklerini sildikten sonra yaparım. İki sürüm bir su. İnşallah doğru bildiğimiz yanlışlardan biri değildir o da. Yani toprağı kabarttıkça içindeki nem gidiyor. Mesela arkadaşlar şu dal. Yine tamamen kesmek gerekiyor. Geçen yıl bunun hatırlıyorum ben. Meyvesi vardı, o yüzden bıraktım. Çapa motoruna çok engel oluyordu. Meyvesini aldık ama bu seneki meyveler elveda. Arkadaşlar şu bahçemde bir tane karışık bir ağaç var. Bu ne biliyorum, nonpareil değil. Ama nonpareil gibi elle kırılabiliyor. Şekli çok farklı. Ne dediğini çözemedim. Geçen yıl ben bunu en son hasat edeyim derken maalesef hasat etmeyi unuttum. Komşulara söyledim ben, onu alıverin sizin olsun diye. Onlar da bir kısımlarını almışlar ama başında çok kuru kalmış. Bunda çok meyve vardı. Şimdi bunların içinde ne var acaba bakalım. Ama kesinlikle nonpareil değil. Nonpareil şurada ileride komşumuzun nonpareil bahçesi var. Şu şekilde elimle kırabiliyorum. Ha, içinde kurt da yok. Çok kolay. Hatta nonpareil'den bile kolay kırılabiliyor. Bunu yeşilken ben yedim. Lezzet de çok güzel. Ben bunun cinsini bilmiyorum arkadaşlar. Ama nonpareil değil. Kesinlikle elle kırıldığı için nonpareil demeyin. Nonpareil değil. Nonpareil'i biliyorum. Aa, bakın arkadaşlar. İçinde iç kurdu var. Şu beyaz olan. Daha nasıl göstereyim? Ha, şu beyaz olan iç kurdu çıktı içinden.